Herkese merhaba arkadaşlar. Halil Zeynep'in Songül ile ilgilenirken çok yorulduğunu düşünüyor. Halil Zeynep'in Songül ile ilgilenmeyi bırakmasını ve parfüm projesiyle ilgilenmesini istiyor. Ama Halil ilk önce bir türlü bu konu hakkında Zeynep ile konuşma fırsatı bulamadı. Halil'in Songül'ün yanına Zümrüt'ü göndermesi ve adeta onu cezalandırması, Songül'ün çıldırdığını görmek gerçekten çok güzeldi. Gözde, Özer Bey ile anlaşma yapmak için tam beş milyon verdi. Zeynep çok daha kar getiren yeni bir iş anlaşması yaparak Halil'in yanına geldi. Ama Halil, Zeynep'in iki işte birden çalışmasını istemediğini söyledi. Zeynep ilk önce çok üzüldü. Ama Halil, Zeynep'in hayallerini gerçekleştirmesi için parfüm projesine yeniden başlamasını istedi. Halil tüm hayatını sevdiği kadını Zeynep'i mutlu etmeye adadı. Halil ve Zeynep aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Zeynep'in parfüm projesini gerçekleştirebilmesi için Fransa'ya gitmesi gerekiyor. Elbette Halil Zeynep ile birlikte Fransa'ya gitmeye karar verdi. Ama Zeynep Songül'e bakmak için Zeynep Fransa'ya gitmeyi reddedecek. Halil Songül ile konuştu ve Songül'ün Zeynep'in hayallerini gerçekleştirmesine engel olmamasını istedi. Halil Songül'ün Zeynep'in merhametini kullandığını ve zarar vermeye çalıştığını kesinlikle görmek istemediğini söyledi. Halil Songül'ü tehdit etti ve Songül'ün Yeşilpınar'da dahi barınamayacağını söyledi. Ama Songül Zeynep'e eziyet etmeye devam edecek. Songül'ün elinde Gözde'nin arabayla Songül'e çarpıp kaçtığı görüntüler var. Ayrıca Songül artık yürüyebiliyor. Halil Songül'ün yalan söylediğini artık öğrensin. Halil, Songül ve Gözde'nin hapse girmesini sağlasın. Benim gibi düşünenler, Gözde ve Songül'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Aslında Halil Songül'ün Zeynep'e bilerek zarar vermeye çalıştığını anladı. Ama Zeynep sürekli bahaneler uydurarak Songül'ün hatası olmadığını söylüyor ve Songül'ü aklıyor. Zeynep Songül'ün yaptıklarını Halil'e anlatmak istemiyor. Ama Halil Zeynep'in gerçekleri gizlemesinin Halil'in canını daha çok yakacağını söylüyor. Zeynep Songül'ün bacaklarının oynadığını nihayet fark etti. Zeynep çok mutlu olacak ve Zeynep ve Halil Songül'ün tedavisi için çiftliğe bir doktor gelmesini isteyecek. Songül Zeynep'e eziyet etmeye devam etmek istiyor. Gözde ise Halil'in Zeynep'le birlikte Fransa'ya gitmesine engel olmaya çalışıyor. Bu nedenle doktorun gelmesini engellemeye çalışacaklar. Songül ayağa kalkıp yürüdüğü sırada odaya biri girecek. Büyük ihtimalle Arzu Songül'ün yürüdüğünü görecek. Umarım Arzu artık gördüklerini Zeynep'e anlatır. Arzu bu iki şeytana yardım etmekten vazgeçer.